Merhaba arkadaşlarım, GTA 5 Online oyun videoma hoş geldiniz. Bugün de güzel bir araç alıp, spor araba alıp modifiyesini yapacağız, test edeceğiz abi. Ondan önce kasinoda yine resortta doğdum. Evimde yani. Hemen gidelim. Kasinodaki çarkı, günlük çarkımızı bir çevirelim abi. Bakalım ne gelecek, ne var. Bir bakalım oraya, kurcalayalım. Kasino diyelim. Enter dedik. Şimdi kasinoya gideceğiz. Güzel bir araba vardı en son. Bakayım aynı araba mı duruyor? O arabada da hatta Story Mode'da da falan kullanıyorsunuz bir görevde. Oynayanlarınız bilir. Bakın abi bu araba hala duruyor aynı yerde. Aynı araba duruyor yani.
Everything you love in one place. The Diamond Casino and Resort.
Şöyle bir göstereyim.
Play around.
Çok iyi araba ya. Arkası falan müthiş abi. Egzozu falan. Numara duruyor şuraya baksana. Manyak kaçıyor. Bunu görevde dediğim gibi oynayabiliyorsunuz Story Mode'da. Kullanabiliyorsunuz yani. Evet, çarkımıza E diyelim. Continue diyelim. Bir çevirelim bakalım ne gelecek abi. Ondan sonra arabamızı satın alıp gideriz. Sonra modifiyesini yaparız. Haydi bir de araba geliyor mu? Ona geçti lan. Yok, tişört geldi. Elbise, kıyafet, işte bir şey açıldı. Kilidi. Red Boy Think Blazer diyor. Nasıl bir şey bilmiyorum. Blazer dediğine göre ceket gibi bir şey herhalde. Neyse. Kötü oldu. Hemen internetimize girelim. Legends. Legendary Motorsport bilmem ne. En son şu arabayı almıştık. Buraya basınca en ucuz ve en pahalı olarak gösteriyor. En son dediğim gibi şu aracı aldık spor araba olarak. Bunu alıp modifiye yapmıştık. Şimdi de en pahalıların içinde Formula 1 araçlarını zaten çok şey değil de onu da bir ara alıp deneyebiliriz eğer isterseniz. Yorumlara yazın. Ya da başka araba almamı isterseniz modifiye yapmamı falan yorumlara yazabilirsiniz. Devam serisi için de mutlaka videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın arkadaşlarım. Şimdilik bu arabayı ben alacağım. En pahalılar içinde bu. Ve de güzel de görünüyor bayağı araba. Çok iyi abi. Pahalı da 2875, yani 2 milyon 875 bin dolar. Hangi rengini alsak? En son biz kırmızı falan yapmıştık arabayı. Bunu da sadece turuncu şu fotoğrafta görüneni alayım abi. Ondan sonra rengini zaten değiştiririz. Kendimizi modifiye yapacağız ya. Hemen order diyelim. Nereye gelsin diyor. Garaj 1'e mi gelsin? 2'ye mi gelsin? İkinci kata gelsin ya. Onu değiştiririz yerini daha sonra. Tamam, satın aldık. Biraz sonra mesaj gelir aracınız gelmiştir falan diye. O gelmeden
We're here.
gelince kadar da biz garajımıza doğru gidelim abi. Şöyle AB hatta görev de gelmiş burada. Neyse, exit casino. Dışarıya çıkalım. Tony arıyor. Tony'cim daha sonra kardeşim. Roketi de direkt getirmeyi buldum abi. Motor kulübüne girip oradan kolayca getirebiliyorsunuz.
Roketimize binelim. Neredeydi? Online server'dayım ama sadece tek olarak girdim. Arkadaşlar kapattım yani diğerlerini oyundan çıkarttım. Şimdi buraya gideceğiz. Binamıza ve ofisimizin olduğu yere. Uça uça gidelim abi hızlı bir şekilde. Bas roketi. Fena kaçıyor bu da ya. En iyi araçlardan biri abi. Bir yerden bir yere gidecekseniz. Uçan araba bile daha yavaş kalıyor. Çok hızlı abi. Bayağı hızlı. Şöyle geldim abi. Garajımın olduğu yere. Şöyle alçalalım. Güzel. Ondan sonra bunu burada bırakayım. Zaten bu diğer arabayı alırsak bu kaybolur diye düşünüyorum. Aracımız daha gelmedi. Garaj 2'ye gelecek büyük ihtimalle. Ben 1'e gideyim be. Garaj 2'ye geldiğinde görürüz zaten. Aracımız da burada. O biraz önce kullandığımız roket vardı ya, zaten o da tam şu ortada duruyordu biliyorsunuz. Uçan arabamız. Bu da en son yaptığımız spor araba modifiyesi. Şeyi de yapmıştık en son. Tanka alıp modifiye yaptık. O diğer tarafta ama. Adını unuttum şimdi orada. Bu yeni aldığımız araba da buraya gelecek abi. Garaj 2'ye. Hatta geldi. Kamerayı bir şöyle çevirip şey yapayım. Yok. Garaja gir çık yapmam lazım galiba. Şöyle mesajlara bakalım. Madenin görevi var. Burada garaj 2'ye ikinci kata gelmiştir diyor. Tekrar çıkıp bakacağım. Abi hadi gel artık. Yok. Var mı, ben mi görmüyorum lan? Yok yok. Abi dalga mı geçiyorsun? Garaja gir çık yapmamız lazım büyük ihtimalle. Gir çık derken yani çık gir. Şöyle direkt exit şey diyelim. Çıkalım binadan bir. Tekrar girelim. Uğraştırıyor bizi ya. Direkt gelsene işte, ne uğraştırıyor? Garaja ineyim tekrar. Hop atladım aşağı. Kuş kuş kuş. Hop garaj 2. Gir. Evet aracımız gelmiş. Burada. Tam fotoğraftakinin aynısı abi. 10 numara duruyor lan, şuna baksana. Vallahi süper. Hızı falan bak nasıl acaba, merak ettim. Binelim. Hemen modifiye yerine gideceğiz zaten. E'ye basıyoruz. Direkt modifiye yapacağımız yere gidiyoruz.
Çok güzel duruyor. Biraz sesini de açayım da arabanın sesini falan duyalım.
Anything I can do? Anything at all?
Benim level'ım dediğim gibi düşük olduğu için arkadaşlar hepsini yapamıyorum. Sadece %40'ını yapayım şöyle.
Rather safe than sorry, I guess.
Diğerlerini de açıldıkta ben zaten yenilerim, yaparım yani açıldığı zaman. Şimdilik şöyle level 2 falan yapalım. Exhaust, oy oy oy, bu da güzelmiş. En sonuncusu nasılmış? Dörtlü. Güzel duruyor. Ama ben şimdilik bunu alabiliyorum.
It's got bark to match its bite.
Diğerlerini de 72 level olunca alabiliyormuşum. 42 level'ım şu anda, az kaldı. Karbon diyor. Böyle. Oo, çok iyiymiş. Bunu alalım direkt.
Baby's all grown up.
Horn standart. Benim standart kullandığım dırıt kornası. <laughs> Bunu aldım. Xenon farlarımız olmazsa olmaz.
Not a bad job.
Neon yere neon da yapalım. Her yere olsun abi.
I've got that installed for you.
Neon'un rengi ne olsun? Evet, önemli kısma geldik. Arabanın rengi ne olsun? Bilemedim ya. Yine böyle portakal rengi kullansak güzel olur bence. Rengi bayağı iyi duruyor. O yüzden orange yapalım yani.
Look at her now.
Turuncu olsun neonumuzda. Evet, livery diyor. Bu neymiş? Çizgi. He. Değişik böyle desen çizgi falan. Oy oy. Güzel duruyor lan. Aha. Bu da değişikmiş. Güzel. Kilitlerin hepsi açıkmış bu arada. Bu araca özel bir şey herhalde. Dövme gibi bir şey. Bu güzel duruyor lan. Şuna bak.
Making decisions is stressful.
Değişik duruyor abi. Yapsak bilemedim. En pahalısı bu galiba. Hadi yapalım bunu ya. Deneyelim. Hoşumuza gitmezse kaldırırız. Ne olacak ki? Plate. Bu neymiş? Şey. Okey. Şeymiş.
Looking good.
Plaka. Buradan aracın rengi falan filan. Aa, bunların renklerini de ayarlayabiliyoruz galiba. Dur bakayım. Metalik diyelim. Oha, bunun rengini ayarlayabiliyoruz. O deseni yani. Çok hoş duruyor. Kırmızı falan. Bir dakika, ben yine orange yapacağım. Ama değişik bir orange var mı? Değişik bir orange. Değişik bir turuncu yani. Bak bu daha açık gibi duruyor. Güzel duruyor. Bu daha koyu.
Do you need a drink?
Bronz diyor.
Bubbles or something?
Yellow. Sarı falan öyle gidiyor. Bu mu bu mu bilemedim. Bakayım şöyle yukarıdan. Bu daha güzel duruyor sanki ya. Koyu olan. Aynen bunu yapalım.
Don't she look pretty?
Kapat. Diğer rengi. Seç bakayım. Nerenin rengi bilmiyorum. Göstermedi. Trim color diyor. İçerinin rengi.
Çizgisi yalnız. Her yerde yapmıyor. Saçmalık neyse. Orange. Aynen, tekrar turuncuyu seçelim.
Girl is looking good.
Bir dakika, en alttakini seçemedim. Ha, bunu zaten kilitli şu an. Evet, etekler. Bunu seçebiliyoruz. Süper. Spoiler. Spor arabada olmazsa olmaz abi spoiler. Karbon varmış. Oha, ne kadar geniş lan. Bu kadar büyük olunca da hiç sevmiyorum abi. Çok büyük. Big diyor zaten. Belli yani büyük oldu. <laughs> Oha, bu çok tuhafmış.
You can think it, I can do it.
Aşağıdan geliyor. Oğlum bu ne lan, acayip büyük. Ne yapacağım ben bu kadar bunu? Yok zaten bu istesem de almam zaten ben bunu. Bak bunlar çok hoş. Kibar duruyor. Tamam, bunu alalım. Sonra şunu yapalım bir de.
You'll move through those gears like
Güçlendirmelerini. Turbo yapamıyorum maalesef. Level kaçta açılıyormuş o? 18. He, 18 yarış tamamlayacağım. 100 level olacağım. Vay be. Neyse, değiştir onu, geç. Jantlar. Jant. Arabadaki şu anki jant bayağı iyi. Çok güzel duruyor bence şu anki jant ya. Gene de bakalım. En aşağıdan başlayayım.
life is hard when you can have anything.
Bu da çok iyi duruyormuş. Kalın jantlar da iyi oluyor. Tamam, benim şu hoşuma gitti. Şunu yapalım abi.
That what you were looking for?
Oy. Krommuş. Oğlum daha iyi duruyor. Tamam, bunu alayım. Gri, arabanın gri rengi var ya, onunla bayağı uyumlu oldu. Ben sevdim. Evet. Jant rengini ayarlayamıyoruz. Tires diyor. Yazı ekleyelim lastiğe, güzel duruyor. Bu kurşun geçirme olayı falan galiba.
Those things are almost indestructible.
Smoke. Yani lastik şeyi, dumanı. O da turuncu kapalıymış bizde. Tüh. Purple diyor. Sarı da kapalı. Blue, black. Tamam, siyah olsun şimdilik. Kilidi açılınca artık onu da değiştiririz, yenileriz abi. Camlar. Limo. <laughs> Limuzin şeyi kapalı. 49'da açılıyormuş. Çok az kalmış. Zaten bu da gayet iyi duruyor bence. Süper bir görüntü. Evet. Exit to office garage 2. Exit vehicle. Tamam, garajdan çık diyeceğiz ya. Direkt araçta çıkacağız işte. Biraz da ses açayım. Evet, bastık. Garajdan çıktık. Oy, ne biçim duruyor lan. Baksana, renk çok iyi duruyor. Neon, altındaki neon. Bas bakayım biraz. Vay vay vay. Gayet güzel abi. Süper görünüyor araba. Önü arkası falan bence çok hoş oldu ya. Rengi. Gezelim bir. Savak 10 numara.
Savrulmuyor da araba. Allah yarışlar için falan bence çok güzel bir araba. Bir de bunu turbo falan yaptığını düşün. Uçar. Turbo yapmadığım halde böyle gidiyor. Turbo yapsam dediğim gibi uçar bu araba. <laughs> Ben çok beğendim ya. Gayet iyi. Çok güzel oldu bu arabayı almamız. Bir tane daha spor araba eklemiş olduk garajımıza. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.